Evet, merhaba arkadaşlar. AYT sınavının çözümünde yeniden birlikteyiz. Sınavımıza da süremiz de azaldı. Bu son zamanları gerçekten çok çok dikkatli geçirelim. En azından yaptığımız hatalar varsa onları lokal olarak düzeltelim. Mutlaka kalıcı etkisi olacaktır. Arkadaşlar bakın, azot ve hidrojen. Bunu defalarca daha önce karşılaştığınız bir molekül. Bunu ben Lewis olarak şöyle baktığım zaman, hani görmem adına diyorum, daha rahat olacaktır. Bir piramit, üçgen piramidi görüyorum burada. Molekülün polarlığını görüyorum arkadaşlar. Sonra azot molekülün, bakın bunlarda karışıyorsa kafanız parantez içerisine bakın. Bir tane hibritleşmede ortaklaşmamış elektron da olsa bir tane S, P, P ve P olduğu için bu sp3 hibritleşmesi yapmış oluyor arkadaşlar. O yüzden dizilimimiz yine doğrudur. Düzlem üçgen midir? Bakın bazen bir de şıkta diyelim ki hocam ben şu Bursa dizilişini gördüm ve pek anlayamadım yani. Ha, parantez içerisinde bir şeyler yazıyor. En azından çağrışım yapıyor. Ama arkadaşlar C şıkkında ve yanlış sorulduğu halde düzlem üçgen diyor. Biz bunun düzlem üçgen olmadığını, bir piramit olduğunu bildiğimiz için Bursa gibi veya diğer şıklarda olduğu gibi rahatlıkla eleyebiliriz. Yani mesela polar kovalent veya işte bağ yapımına katılmamıştır gibi ifadeler var. Yani sağlama aldığınız bir şıkta da çözüm tekniğine gidebiliriz. Evet, bu soruda gazlar sorusu ama biraz güzel bir soru olmuş bu da. Şimdi gazlar da arkadaşlar pistonla kesildiği zaman başlangıçta iki tarafında basıncı eşittir, bakın eşittir. Ve mollerle hacimler orantılıdır. Mesela 1, 2, 3 mü var burada? O zaman burada 3N mol vardır. 1, 2, 3, 4, 5 de burada var mı? 5N mol vardır arkadaşlar. Peki bana diyor ki ben diyor aynı miktarda helyum gönderiyorum. Yani buradan N gönderiyorsam buradan da N gönderiyorum. Arkadaşlar pistonun yerinin değişip değişmediğini şöyle anlarsın. Şimdi buradan buraya girdi 6N, buradan buraya girdi 4N. Daha önce hacmi 8N paylaşıyordu. Şimdi topladığın zaman hacmi paylaşan artık 10N. Yani otomatikman piston yer değiştirmiştir burada. Pistonun yeri değişmez. Hatalı bir cümle olmuş arkadaşlar. Bence pistonun yeri değişir diyorum. Bakın tekrar ediyorum, nasıl anladım? 5N burada var. Bakın 5N burada var. Ve burada da arkadaşlar yine aynı şekilde N var. Ve burada da yine aynı şekilde N var yani arkadaşlar. Pistonun yeri değişmiyor. Peki CH4'ün kısmi basıncı azalır. Arkadaşlar bunu şöyle görebilirsiniz bakın. Daha önce elimizde 8V hacim var. Bakın 8V hacim var. Ve bu 8V hacim arkadaşlar içeride topladığım zaman hani birini görmek istiyorum ya. N burada 6N, N de burada 4N, yani 10N hacme bölünmüş halde.
Peki bölüyorum, kimi görmek istiyorum mesela? Bu adam CH4'ü mü sormuş? CH4'ün içerideki hacmine şimdi dikkat edin. 3N, N daha 4N oldu artık. X diyelim bunun hacmine. Buna da 4N diyelim. Biz burada o zaman CH4'ün arkadaşlar 4 kere 8'den 3,2V olduğunu, yani aslında burada şunu görmüş oluyorsunuz. Piston sağa doğru kaymış. Bakın ben buradan kimin hacmini bulmuş oldum? CH4'ün hacmini bulmuş oldum. Daha önce 3V'ydi. O zaman kısmi basıncı hacim arttığı için azalır. Doğru. SO3'ün PV çarpımı değişmez. Çünkü niye? İçeriye giren mol hacimle dengeleyeceği için içeride PV kendisini aynen koruyacaktır. Yani biraz dikkatli çözülmesi gereken bir soruymuş. Arkadaşlar 17. sorumuzda bakın krom ve bakır dediğimiz, bir de burada bakır vardı. Bu ikisi de daha önce sorulmuş atomlar ve istisnanın olduğu atomlardır. Ben mesela krom 24'ü yazsam, bakın diziliş olarak argondan desteğimi alsam, yani soygaz desteği alsam 4s1 3d5 ile bitiyor. 4s1 3d5 ile bitiyor yani. Peki bir elektron koparmak istiyorum diyelim. Arkadaşlar bir elektronun kopması S'den elektronun kopması demektir. Yani diziliş olarak buradaki diziliş tabii ki doğrudur. Peki grup arkadaşlar proton üzerinden bulunur. Yani iyonla grup bulunmaz. Yani normalde bunun dizilişi 5 artı 1 6B grubudur D ile bittiği için. Baş kuantumda 4 olduğu için 4. periyottur. Yani buradaki grubu doğru bulmuş. Peki S orbitallerindeki toplam elektron diyor. Yalnız iyon için sorduğu için biz bu S'yi normalde kopardık. Çünkü elektron D'den değil, en son yörüngeden kopar. Yani 4S'ten kopar. S'deki elektron sayısı 6'ya düşer o zaman argondan itibaren sayarsan. Bu da yanlış bir ifademiz olmuş. Yani buradaki istisnai durumları gözden kaçırmayalım. Evet arkadaşlar, burada bir indikatör sorusu var. 18 bromtimol mavisi asitik ortamda sarı. Bak ne güzel bilgiyi vermiş. Bazik ortamda da mavi. O zaman ben çözeltinin X bölgesi pH'tan anlarım asit olduğuna göre X de sarıysa Z de mavi derim. En azından hani rengini görmüş olurum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çözeltinin başlangıcı 4 molar diyor. Şimdi tamam, pH'ı 4 ile başlamış ama hidrojen iyonlarının derişimi 10 üzeri eksi 4 ise biz pH'a 4 diyorduk. Hani belki dikkat hatası yapar mı bir öğrenci diye burada 4 diye atmış yani peki. Burada yutanlar bunu işaretlemiştir. Yani geçmiş de olabilirler. Maalesef burada cevabın Bursa olduğunu söyleyeyim. Peki Y noktası nötrleşme noktasıdır. Yani dönümdür.
Doğru olmuş. Titre edilen asit 200'dür. Bunu şöyle hatırlarız. Dönüm noktasındaki M1 çarpı V1, M2 çarpı V2 eşittir. Peki bizim asitimiz 10 üzeri eksi 4'tür. Bunu buraya yazalım. Hacmini V diyelim, bilmiyoruz. Ve bazımız bakın 10 üzeri eksi 3 tam dönüm noktasında çarpı hacmimiz de 20. Bakın baz 20 kullanılmış yani. Bu da orantı yakalarsak 200 olduğunu görürüz. Bu da doğru görünüyor yani. Şimdi Y noktasında hidrojen klorürün mol sayısı eklenen sodyum hidroksit eşittir. Tam dönüm noktasında asitle bazın molleri birbirlerine eşittir arkadaşlar. Evet, buradaki 19. sorumuzda bir çözünürlük sorusu var ve arkadaşlar yine bir ortak iyon var. Bakın, şimdi ortak iyonu karıştırmamanın yolu şu. Önce derişimi büyük olana bir dikkat ederiz şöyle. Bakın en büyük bu. Alüminyum klorürü şuradan çözüm yapayım isterseniz 19'a. Alüminyum klorürü şöyle alalım. Alüminyum klorürü suya bırakalım. 1 alüminyum iyonu verecektir. 3 klor verecektir. Derişimlerini bir yazalım altına. 0, 10'da 0,1'dir. 0, 10'da da 0,3'tür. Peki X klorürdeki çözünürlükten bahsediliyor. Şimdi ve KÇÇ de X klorürden isteniyor. Yani az çözünen bu. Bir X var. İki tane de klor var arkadaşlar. İki tane de klorumuz var. 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 diyor. Bu da 2 ile çarparsak 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Artık ortak iyonlara bakarız. Şimdi arkadaşlar çift ok olan yani az çözünen ortak iyon bizim burada işimize yaramaz. O zaman ben kalanlarla KÇÇ yazarak çözüme gidebilirim. KÇÇ kimdi? Önce X derişimini istiyordu. Sonra klorların derişiminde kare istiyordu. Klorların derişiminde kare istiyordu yani. Şu artı 2 şimdi iyon derişimi olarak yazılır ama bizim işlemimizi etkilemeyecek. Peki X'ten bir tane var. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 var. Klordan 2 tane vardı. Alttaki gitti. O da 3 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesi oldu arkadaşlar. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesi oldu. Buradan da bir matematik işlemini yapmış olsak buradan çok rahat bir şekilde 18 çarpı 10 üzeri eksi 10 olacak. Yani 1.8 çarpı 10 üzeri eksi 9 cevabını işaretleyebiliriz. Arkadaşlar 20. sorumuzda bir dengede HES sorusu var. 20 soruya bakarsak dengede HES'imiz var. Ne yapabiliriz dengede HES'te? Bir, ana tepkimeye bakılabilir. Mesela alttaki tepkime dikkat edin. 2 ile çarpılmış arkadaşlar. Demek ki ben bunu 2 ile çarpacağım ama bu arada o zaman K direkt 2 ile çarpılmıyordu. K'nın üst kuvveti alınıyordu eğer 2 ile çarpıyorsan. Yani buradaki K 64.
Peki yukarıdaki 4 NO gazı var. Burada 2 NO. Buna takla atıp 2 ile çarpmamızı istiyor. Yani ben bunu hem ters çevireceğim hem de 2 ile çarpacağım. Yani karesini alacağım. Bak tekrar ediyorum. Her şeyi net tepkimeye göre yazıyorum. Önce N2O3'ü 2 ile çarpacağımı buradan gördüm. Yani müneccim tarzı bir bakışım yok. Ben ana tepkimeye göre hareket ediyorum. Peki burada diyor ki 4 NO var. Burada diyor ki bende 2 NO var. Ters çeviriyorum. 1 bölü 4 oldu. Bir de 4 olabilmesi için 2 ile çarpıyorum. Karesi oldu. Peki bunları taraf tarafa ne yapacağız? Arkadaşlar bunlar taraf tarafa çarpılır. Toplanması. 64 çarpı 1 bölü 16 olur. Cevabımız 4 olur. Bakın yine geçmiş yıllarda bu tarz HES sorularımız var. Dengede HES. Arkadaşlar burada beraber bakarsak HA, HB ve MOH yani asit bazları vermiş. Kuvvetli zayıfı şöyle anlarız bakın. Molar derişimi 0,1 ile giriyor. pH'ı 1. Bunun anlamı ne demek? %100 iyonlaşmış. Bu bir kuvvetli asit arkadaşlar. Peki molar derişimi 0,1 ama pH 10 üzeri eksi 3 çıkmış. Yani çok az iyonlaşmış. Bu da bir zayıf asittir. Bakın pH'tan bunu anlarım. pH'ın 13 olması pOH'ın 1 olması demektir arkadaşlar. Bakın düzeltiyorum. O zaman bu 0,1 ile girmiş, pH'ı 1 çıkmış. O zaman bu da kuvvetli bir bazdır. Yani soruyu çözmeden önce kuvvetli zayıf ayrımı yaptık. Peki o zaman şıkları inceleyelim. HA kuvvetli asittir, doğru. MOH kuvvetli bazdır, bu da doğru. Ama HB ile MOH karıştırırsa nötr olur diyor. Şimdi bir kere kuvvetli baz var, bir de işin içinde zayıf asit var. Arkadaşlar bu sefer pH 7'nin üzerine çıkar. Çünkü bazik tuz çıkar. %1 iyonlaşmıştır. Bunu şöyle anlarsın HB'de. 0,1'de 10 üzeri eksi 3 iyonlaşırsa yüzde kaç iyonlaşır? Bu da 1 yapacaktır. Saf su eklenirse zayıf asit ya da zayıf bazlara bakın. Saf su eklenirse iyonlaşma yüzdeleri artar. Bunu unutmayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi yine bir elektro sorusu ve yine gümüş bize yardım edecek. Niye? Bakın bakır, cıva, gümüş demiştim daha önceki çözümlerimizde de bakın. Önceki denemelerde de benzeri gelmiş yani. Bunlar katottur arkadaşlar mesela. Katottur. Bu da anottur. Şimdi anot elektroda göre yükseltgenir. Mesela ben bunu ters çevirdiğim zaman, şimdi gerilimi bulmak istiyorsam, bununki 2,37'dir. Bakın ters dönecek bu, yükseltgenecek, bu indirgenme şeklinde yazılmış. Ama katot çözeltiye göre yazılır. Eğer çok madde varsa ki 3 tane var dikkatinizi çekerse, arkadaşlar şunu unutmayın. Eğer birden fazla katotta çözelti varsa, bakın bu güzel bir bilgi, indirgenme eğilimi en büyük olan önce indirgenir. O zaman matematik olarak sizden şunu istiyor. İndirgenmelere bak diyor. Demir, krom ve krom 2 ve krom 3 var. Arkadaşlar bunların içerisinde matematiksel olarak en büyük olan bu. Gümüşü karıştırmayın. Gümüş elektrot. Çözeltide yok gümüş çünkü.
O zaman arkadaşlar ben burada şunu demem lazım. Ortamdaki krom artı 3 iyonları katotta, bakın tam da indirgenme yazdığı için bozmayayım yani, krom artı 2'ye dönüyor. Gerilimi de 0,40 olduğuna göre ben buradan bir 0,40'ı çıkarırım. Potansiyeli görmek istiyorum. O zaman pil potansiyeli de 1,97 olacaktır. B kabında krom artı 3 iyonları artar diyor arkadaşlar. Artar. Çünkü artı 3'ler artı 2'ye doğru gittiği için bol bol artı 2 çıktı, yani artar. B kabında demir artı 2 iyonları değişmez diyor. Çünkü demir indirgenmediği için iyonlarını değişmez diyebiliriz. Cevap Edirne oluyor. 23. sorumuza bakalım. Arkadaşlar bu sorumuzda da bakın dikkat ederseniz bir elektroliz görüyoruz. Yani bir aktiflik görüyoruz daha doğrusu. Elektroliz değil, aktiflik sorusu olmuş bu. Arkadaşlar ben Z'yi daldırıyorum. X artı iyon derişimi azalıyor. O zaman Z X'e göre aktif demektir. Çünkü X'i azaltmış yani. Ama Y'ye bir şey olmuyor. Demek ki Y Z'den üstün aktiflik olarak. O zaman Y, Z, X aktiflik doğrudur. Y metalinden, bakın Y metalinden yapılmış kapta X ve Z saklanamaz diyor. Çünkü aktif bir kapta pasif çözeltileri saklayamazsınız arkadaşlar. Çünkü aşınma olur. X, Y'den aktif olsaydı kendiliğinden gerçekleşecekti. Ama X en pasif olduğu için gerçekleşmez diyoruz arkadaşlar. Cevabı Denizli olarak işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, bir reaksiyon hızı sorumuz olmuş. Tablo görünce ve bizden de bağıntı da istediğine göre ben hemen basit olarak sabit deneyleri yakalayarak mesela 1 ve 2'de hidrojeni sabitleyelim. Derişim 2 katına çıkmış burada. Bakın dikkat edin. Hız da 2 katına çıkmış. O zaman bu NO'nun birinci kuvveti demektir. Bir teyit edelim bakalım doğru mu? Şu anda NO doğru. Şimdi bu sefer de NO'ları sabitlediğimiz zaman 1.6'dan 3.2'ye 2 kat artarken 2.4'ten 9.6'ya da 4 kat artıyor. Yani gerçekten de kare etkisi yapmış. Basamaklı olduğunu şöyle anlarsınız. Ana tepkime ile hız bağıntısı tutmuyorsa ki ana tepkimede NO'nun karesi hidrojen demesi lazım. Bu gerçekten kademeli veya basamaklı tepkimedir. Peki hacim yarıya inerse ne olur? Molarite eşittir N bölü V. Bakın molarite eşittir N bölü V. Şimdi hacim yarıya inerse molariteler iki katına çıkar. O zaman 2 çarpı 2'nin karesi olur. 8 kat çıkmış olur arkadaşlar. Cevap hepsi olur. Evet, 8 katına çıkmış oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 25. soruda yine bir hız ve enerji karması bir soru olmuş yani. Şimdi iki tepkime veriliyor bize. Şimdi bu tepkimelerden iki adım var yani. İkinci adımın diyor entalpisi 18. Yani ürünlere bakarız 30, girenlere bakarız 12. Yani tam şöyle değil mi arkadaşlar? Tam şu arayı bir kontrol edelim. Bu bizim entalpimizdir. Bakın ikinci adımda bakarsak. Gerçekten de ikinci adımınki 18'dir. Peki ikinci adımın aktifleşmesi 68 tepedir. Bakın dikkat edin 12'de tabandır yani. Yalnız 2 için bakıyorum. Biz buna ileri aktifleşme deriz. 68 demiş yani en üstü gösteriyor. Bakın burada direkt yanlışın yakalanması gerekiyor. Katalizör birinci adımın aktifleşmesini değiştirmez diyor. Katalizör yavaş adım uygulanır. Sıcaklık artarsa hız sabiti her iki adımda da artar. Bu da doğru bir bilgi. Tepkime hızını yavaş olan basamak yani aktifleşmesi büyük olan belirler diyorduk. Bu da doğru bir bilgi olmuş. Evet arkadaşlar. 26 bir denge sorumuz olmuş. Şimdi grafiğe bakıldığı zaman dengenin ne yöne kaydığını görmeye çalışmamız lazım. Mesela azot ve hidrojen düşerken amonyak artmış. Yani bariz bir şekilde dengenin ürünlere kaydığı görülüyor. Peki ürünlere nasıl kayabilir? Isı var burada. Sıcaklıkla düşmede ki hayatta düşenin dostu yoktur demiştik arkadaşlar ama burada denge düşenin dostudur. Bu ne demek? Yani sıcaklık düşerse düşen tarafa kayar. O zaman birinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. T2 anında denge sabitinin değeri T1 anından daha büyüktür. Sıcaklık düşerse denge ürünlere kayarsa denge sabitinin değeri de artacaktır. T2 anındaki molekül sayısı T1'den fazladır. Halbuki molekül sayısı katsayılarla belirlenir. Yani belli olur. 4 mol olan katsayı 2 mole doğru kaydığı için toplam molekül azalmıştır diye bir yorum yapılması lazım arkadaşlar. Evet, son sorumuzda bir arkadaşlar entalpi ve Hess sorusu olmuş. Bakalım. Bu sorularda hep net tepkimeye göre hareket edin arkadaşlar. Sizi şaşırtmaz. Mesela A2, B3 burada girenlerde, bak dikkat edin girenlerde. Burada ürünlerde. O zaman sen buna ters çevireceksin. 2 iken burada 1, bir de işaret değiştireceksin. Hem ters çevir delta 3, H3 diyelim. Hem de 2. Bunu hallettik. Sonra A2 burada, bakın bu da bu bölgede duruyor ama burada da bir A2 var. Bir de 3 bölü 2 B2 var. O zaman arkadaşlar bizim yapacağımız olay burada ne olacaktır? Şunu 2'ye bölersek, bakın birincisini 1 bölü 2 ile çarpalım. A2'lerin toplamı bunu verecektir. Şimdi 1 bölü 2 B2 ile bunu toplarsak yine bunu verecektir. Ve arkadaşlar buradan AB'lerden kurtulmamıza yardım edecek. O zaman ben şunu diyebilirim. H2'ye hiç dokunmam. Ama bunu arkadaşlar ne yapmış olurum mesela?
2'ye bölmüş olurum. Delta H1 bölü 2, ikinciyi de aynen bırakırım. Taraf tarafı toplarsam net tepkime benim elime gelmiş olur. Burada da cevabımızı Bursa olarak işaretliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.